Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Video gününden çılgın Minecraft. Ay, çılgın Minecraft'tan video günü. Şimdi şurayı ben kırdım. Şu grid şeyi de ben kırdım. Ev bayağı uzun sürdü. Ve gittim bir sürü topladım ama bunları bıraktım. Şimdi gideceğim. Bir tane şey alacağım. Evde bayağı uğraştım ha. Bu kadar böyle bir ev. Bu tarafımızda da şey var. Şunu kıralım. Gidelim. Sonra arkadaşlar ee, bir yirmi beş dakikalık mola geliyor. Mola vermeyeceğim de Nagırdan nini oreo. Şimdi iki, üç, dört tane, bir tane koy, şunu koy. Şimdi bir tane, iki tane yatak alalım. Çünkü Aras da gelir. Al.
Çocuklar ne kadar da çabuk büyüyorlar. Eğlenerek anın tadını çıkarıyorlar.
İki tane.
Atıştırma zamanı geldiğinde seçimimiz Kinder Joy.
Tamam.
Ve kakaolu krema.
Aras ya o taraftan gelecek ya bir taraftan gelecek.
Diğer taraftaysa erkeklere özel eğlenceli sürprizlerimiz.
Öyle öyle olacak. Öyle. Karışacak ortalık.
Yeni nesil atıştırmalık.
Bir tane de böyle bir evimiz var.
Ya isterim ben. Nesi ya?
Bir dakika.
Hayatta dokunmayacağım. Dokunma, ben çekiyorum zaten. Yapı Kredi Teknolojisi.
Hı.
Dokunmadan mı?
Bak şimdi. Arkadaşlar bu da başka bir dem.
Çekmek ya.
Oy, oraya aşağı bir dokundum, bir dokunuş yaptım. Bak aşağı bununla süsledim. Aşağı şununla süsledim, bununla süsledim. Her şeyle süslediğim var. Bir de bu güneşe mi bakıyor, oraya mı bakıyor?
Tamam hayatım. Öptüm, hadi bye.
Öyle. Sonra
Aa, aşkım.
Ne oldu?
Ben kilo vermişim.
Görsel tanıma özellikli ve uçtan uca sonsuz ekranlı
öyle. Bu arasın, bu benim.
şimdi
Böyle bir yer, böyle bir video oldu. Görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar. Sonraki videoya bay bay.